Nahide Erişken. Sizi seviyoruz Zahide, sevindim. Programınız hayırlı uğurlu olsun. Her gün izlemek istiyoruz. Nahide Hanım teşekkür ediyoruz. Twitter'dan okuyorum notlarınızı. Abla ben seni çok kocaman seviyorum. Ya sen, ben de seni seviyorum. Kadir Göksu fotoğrafını göndermişsin bana. Yarından itibaren günaydın mesajlarınızı, günaydın fotoğraflarınızı göstermeye başlayacağım inşallah. Bebişimizin fotoğrafını tekrar gönderin lütfen. Ve birçok güzel fotoğraf var ve mesaj var. Hepsini okuyacağız, okumaya çalışacağız. Ankara'ya gidelim. Aslı Hanım ilk telefonumuz. Aslı Hanımcığım merhaba.
Merhabalar efendim.
Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydınlar, günaydınlar.
Nasılsınız?
Zahide Hanım, öncelikle programınız hayırlı ve uğurlu olsun.
Buyurun. Allah utandırmasın. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah uğur getiririm size.
İnşallah.
Bebişim ve ben.
Öyle düşünürseniz getirirsiniz. Ben şanslıyım diyen insanların şansının nasıl açıldığını gördüm ki ben de onlardan biriyim. Ben park yeri bulamam, ben hayatta şansım yoktur diyen de bulamıyor ve şansı da olmuyor. Siz kendinize inanın. Boş verin kimin ne dediğine.
Kesinlikle.
Şanslıyım, hayatta öyle getirdi, öyle gitsin.
Kesinlikle. Canan hocama da hoş geldin diyorum.
İyi günler, ben de iyi günler diliyorum Aslı Hanım. Hoş geldiniz.
Hocam önce sevgilerimi iletiyorum size. Sizi çok beğeniyorum ve takdir ediyorum. 36. haftalığımdayım gebeliğimin ve bütün tavsiyelerinize uymaya çalıştım. Bol bol zeytinimi, yumurtamı, kavrulmamış cevizdir,
Çok güzel.
Evladınızı kucaklamak nasip olsun.
fındıktır, bademdir onları tükettim.
Kaç kilo aldınız?
Toplamda 8 kilo aldım şu ana kadar.
Çok güzel.
Bravo, bravo, çok güzel. Sağlıklı bir bebek ve sağlıklı bir hamilelik geçirmişsiniz. Sağlıklı, mutlu bir bebeğiniz olsun.
Şeker yüklememi yaptırmadım. Onu özellikle söylemek istiyorum. <laughs>
Çok güzel. Kızmışlardır size.
Yani biraz size kızdılar, bana değil. <laughs>
Bana kızıyorlar, sonra bir şey söyleyeceğim. Evet.
Tamam.
Evet.
Hocam ellerinizden öperim. Şey söylemek istiyordum. Ben bu hafta bu taşikardi denilen olayı yaşamaya başladım biraz. Bununla ilgili tavsiyelerinizi almak istiyordum.
Şimdi, tabii yani
Taşikardi yani kalp atışlarınızın normalin
Evet, evet.
biraz hızlanıyor.
dışında seyretmesi.
Tabii şimdi yani 9 ay dedi değil mi? En ağır
9.
20, bir şey kalmamış.
ayımdayım.
36, evet, bir şey kalmamış.
36. hafta.
Tabii ki bunlar doğaldır, yani normal süreçtir. Çünkü artık hormonlar yavaş yavaş değişim göstermeye başlıyor.
Hı.
Karnımız çok büyük, yukarı doğru itiyor iç organları ve kalbi de sıkıştırıyor.
İç organları, değil mi?
Mümkün olduğu kadar hakikaten yavaş yavaş hareket etmek, yavaş yavaş yürümek, susuz kalmamak çok önemli.
Daha siz 9. ayda 8 kilo almışsınız, 30 kilo alanları biliyorum ben.
Evet, evet. Bence çok sağlıklısınız. Hiç telaşlanmayın.
Maşallah.
İnşallah sağlıklı ve normal bir doğumla bebeğinizi bağrınıza basarsınız.
Teşekkür ediyorum hocam.
İnşallah sağlıkla güle oynaya büyütürsünüz.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
İyi çalışmalar, iyi yayınlar diliyorum.
Ankara'ya selamlar. Çok teşekkürler. Hoşça kalın. Derya Hanım günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Günaydın Zahide Hanım.
Sağ olun.
Programınız hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Şükür kavuşturana Allah utandırmasın. Buyurun.
Şükür şükür bekliyorduk. Benim hocama sorum olacak. Kendisine hayırlı olsun diyorum programı. Çok seviyorum. Ben de Hashimoto rahatsızlığı çıktı.
Bir de gizli şeker bir ay önce. Ben 52 yaşındayım. Günde 5-6 kilometre yürürüm.
Maşallah.
Hocamın dediği gibi beslenmeye çalışıyorum. Çok üşüyorum bu aralar. Yani şu anda sırtımda işte hırka, eşofman o şekilde dolaşıyorum.
Kansızlık hiç baktırdınız mı?
Sabaha karşı vücudumun ısısı düşüyor. Ne yapmam lazım? Nasıl beslenmem lazım? Bana bilgi verirse Canan Hocam çok sevineceğim.
Şimdi tabii uzaktan ben bir şey söyleyemem ama demin de söyledim. Hashimoto yine tiroid hormonunun guddesinin yağlanması, karaciğer yağlanması da var mutlaka. Yalnız yürüme bunu halletmez.
Var, var.
Tabii ki. Bütün mesele o. Yani sizde hormonal bir dengesizlik var.
Evet.
Bilmiyorum menopozda mısınız, değil misiniz?
Evet, evet.
Şey oldu mu? Yani kanamalar ne alemde? İşte kansızlık olabilir. İşte B12 eksikliği olabilir. Yani ben tabii ezbere konuşuyorum. Şimdi buradan bir tedavi
Tabii.
Siz hep D vitamini eksikliğinden bahsederdiniz.
söylememize D vitamini de. D vitamini çok önemli. Hamile hanımlar için de, sizin için de, yaşlılar için de.
D vitaminim 29.71 çıktı.
D vitamininizi
B12'm de 424 hocam.
hiç duymuyorum, anlamadım.
Peki rakamlar, bunlar sizin için değil sadece, aslında hepimiz için geçerli olan. Yani 50'li yaşların arkasında
Tabii, tabii.
Şimdi ben şunu söylüyorum, sizin ölçümleriniz olabilir fakat hedefiniz önemli.
olanlar için.
Hedefi söylüyorum ben genel için.
Hı hı.
Evet.
B12 1000 civarında olacak. Hamilelerde de, şeylerde de. D vitamini de 100'ün üstünde olacak. 120, 140 en sağlıklı. Yaşlılarda da 120, 140, 150, korkmayın. O zaman rahat edersiniz.
Bu kadar güneş gören memlekette bizde D vitamini
Hayır, güneşin hiçbir faydası yok.
Evet.
yok mu?
Hiçbir faydası yok. Bu yanıltıcı. Eski bilgilerimiz, 50-60 yıl önceki bilgilerimiz, 50-60 yıl önceki atmosfer yok, kalmadı. 50-60 yıl önceki egzozsuzluk kalmadı. Bu kadar araba, bu kadar bina. Bunlar atmosfer alt üst olmuş durumda. Artık en güney şeylerde bile, şehirlerde bile güneşte kalsanız artık yetmiyor.
Ne yapacağız?
Onun için takviye almak lazım. Hekiminize soracaksınız ve ona göre de yükselteceksiniz D vitamininizi. Çünkü demir eksikliği de olabilir. Ben şimdi ezbere ne konuşuyorum? Fakat bir sürü tetkik yapılıp onların takviye edilmesi lazım.
Ama yürümesi çok güzel ama yürüme yetmiyormuş bunlar için en azından.
Yürüme çok güzel, yürüme çok iyi. Fakat yürüme vücudu hareket ediyor. Fakat aşırı yürürseniz o da kilo aldırıyor.
Aa,
Aşırı ve ekstrem dediğimiz tabii ki o da çünkü insülin direncini artırıyor. Onun için tabii ki aşırı efendim 5 kilometre yürüyorum her gün.
bir dakika bak bu çok önemli bir şey.
Efendim 10.000 adım. Bilin ki sporda mutlaka spor yaptığımız zaman kortizon denilen bir hormon salgılar vücut.
Mesela egzersiz testinde bizim hastaların tansiyonu yükselir. Egzersiz sırasında kortizondan dolayı. Kortizon yani böbrek üstü bezlerinden salgılanan stres hormonu insülin direncini artırır.
Peki hocam bu önemli bir konu şimdi. Fazla yürürsek sıkıntı, hiç yürümezsek zaten sıkıntı.
Vallahi kitaplarımda bunların temeliyle her şeyi anlatıyorum.
Tamam ama bir şey soracağım hocam. Sonra kelle paça çorbası yapacağız. Ama biz fazla yürüdüğümüzü nasıl anlayacağız? Şimdi ben görüyorum sabah herkes yürüyüş yapıyor. Bunu sağlığımız için yapıyoruz.
Fazla. Şimdi aşırı değil ama her gün en aşağı 20 ila yarım saat yürümek normal tempoda, aşırı deli gibi koşmak değil.
Ama hocam bir şey göstereceğim ama
Ve yüzmek çok önemli. Sakin sakin. Kendinizi yormadan. Peki yanınızda yürüyen birisiyle sorunuza cevap.
aslında siz cevabını veriyorsunuz.
Bir dakika, bir dakika söyleyeceğim.
Beraber yapalım diyecektim.
Yok, ben beraber yapmam öyle bir şey.
<laughs> Ama ne yapacağız daha söylemedim hocam.
Bırakmadın ki söyleyeyim bir tane.
Tamam hadi söyleyin sonra ben söyleyeyim.
Şimdi yürürken normal tempoda yanınızdaki arkadaşınızla rahat konuşabiliyorsanız bilin ki rahatsınız. 2. Yürürken kendi kendinize, yanınızda kimse yok, güzel bir şarkı söyleyebiliyorsanız, yani bu nefes çok önemli çünkü, bilin ki o size iyi geliyor. Fakat kalkıp da mesela Bostancı'dan Fenerbahçe'ye gidip sonra Fenerbahçe'den Bostancı'ya tekrar giderseniz maalesef dizler de gidiyor, kalça da gidiyor.
Abartmayın.
Hah, onu söylüyorum.
Ha, bunu anladım ben.
Yani biri birazcık ağrı falan dizlerde, ben yürüyorum ama dizim ağrıyor dediğiniz anda dizinizi ağrıtmayacaksınız.
Abartmıyoruz.
Dizinizi ağrıtmayacak kadar yürüyün ama her gün yürünecek. Bakın burada önemli olan bir gün 10 kilometre yürümek değil. Bir gün 10 kilometre, 5 kilometre koşmak değil. Veya gidip spor şeyinde her gün ağır kaldırmak değil. Burada olay her gün en az 20 dakika kendi temponuzda, dışarıda, mümkünse su kenarında, mümkünse ağaçlık bir yerde yürümek veya da sitenin etrafında şöyle bir dolaşmak yeterli. Ama her gün yaz demeden, kış demeden, buz tuttu demeden, ayağım kaydı demeden, çocuğum hastalandı, arabama çarptılar, bilgisayarım çöktü, asansör bozuldu, <laughs>
Allah korusun. <laughs> Nasıl geldi bu kadar şey aklınıza hocam arka arkaya?
evi su bastı. Yani ne demek istiyorum? Bahane yok.
Ha. Her gün 20 dakika.
Onun için her gün 20 dakika ama her gün bunu yapın. Bakın ne kadar rahatlıyorsunuz.
Şöyle yürüyenleri görüyorum ben. Onu gösterecektim hocam.
Ben biliyorum, ben onu bilmem.
Böyle böyle ya da çok hızlı yürümeye çalışanları.
İşte bir kere yürüyenler de, yani her gün 5 kilometre yürüyorum ama hocam kilo veremiyorum, ne yapacağım bunu diyenler çok var bana gelip.
Demek ki konuşabiliyor olmak lazım.
Hocam şu kadar yürüdüm ama artık yürüyemiyorum. Ben tabii konuşuyorum hastalarla. Ama artık dizim menisküsüm yırtıldı, yürüyemiyorum. İşte bunları önlemek istiyorum ben.
Streç film sarıp yürüyenler var.
Ben bilmem. Ben öyle şey katiyen bilmem.
Değil mi böyle kremleri sürüp streç filmse hiç yürüdünüz mü öyle? Vallahi ben...
Ama işte yürümüş işte, bakın haline.
<laughs> Yürüyenler var, devam edenler var, bazı eşofmanlar var. Onlar da nefes aldırmıyor vücuda. Ter, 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 vıcık vıcık ter, öyle eve gidiyorsunuz. Bir bakıyorsunuz kilo verdiniz. Oh ne güzel. Yalan. Su kaybettiniz sadece. Kilo vermediniz ya, yağlar duruyor yerinde. Sadece su gitti.